Sus. Ya Kuzey bir sus, zile basacağım ya.
Kapı çalıyor, duymuyor musun?
E bak sadece o zaman kapıya.
Ya Kuzey ile Elif okuldan geldi galiba. Gel açalım.
Açsana çocuklara kapıyı.
Bayağı da geç oldu, ben de bekliyordum. Çocuklar gelin.
Sen ağlayıp durma.
Haydi ağlıyor bunlar.
Kuzey niye ağlıyor Elifciğim?
Ya anne bilmiyorum, okulda bana da anlatmadı.
Allah Allah Kuzeyciğim neden ağlıyorsun? Berat şunun çantasını falan al. Kuzey bildiğin ağlıyor.
Ne oldu Kuzey?
Anneciğim okulda da mı ağladı? Dur bakalım.
Evet bana da anlatmadı.
Ne oldu anneciğim?
Ağlıyor ya.
Niye ağladın?
Biri mi dövdü?
Ne oldu? Ya okulda bana bonus diye dalga geçtiler.
<gasps> Ne?
Çok komik.
Bonus mu?
Elif bonus diye dalga geçmişler.
Ama sen bonussun.
Benim oğluma nasıl bonus derler?
Ya bonus
Elif senin kardeşine nasıl bonus derler?
diyemezler.
Diyemezler Berat asla. Kuzey'e nasıl bonus derler Elif?
Ya ne bileyim anne ya, bana da söylemiyorlar.
Kimse benim oğlumla dalga geçemez.
Ne yapacağız o zaman? Kuzey çok ağlıyor.
Bana söylesene.
Şimdi Kuzey'e imaj yapacağız.
Ee, Kuzey değişime mi uğrayacak? Kuzey koş koş gel, bonus saçların
Gel Kuzey.
Ya
düzelecek.
Bakalım.
bonus değil mi?
Tamam. Bonus değilsin, tamam tamam değilsin.
Bonus değilsin.
Senin saçların normalde çok güzel zaten. Elif sen de geç. Kuaför olarak babana yardım ediyorsun.
Hayır.
Anneciğim birlikte. Kuzey hazır mısın?
Dik otur bakalım.
Tak bakalım babası.
Ne yapıyorsun?
Kuzey seni müthiş yapacağız. O çocukların hepsi görecek, tamam mı Elif? Geçen defa Elif'le dalga geçmişlerdi. Bu sefer de Kuzey'le. Evet Kuzey hazır mısın? Büyük bir değişime. Elif bence çok güzel olacak. Senin gibi pırasa saçları olacak. Dümdüz. Babası şimdi yapacak onu. Oh tamam Berat. Çok mu ıslattın? Çok ıslattık. <laughs> Arkadaşlar Kuzey büyük bir değişime uğrayacak. Bence çok tatlı olacak ya.
Baba düz yap saçımı.
Dümdüz olacak Kuzey.
Düz yap diyor. <laughs> Düz yapacak zaten anneciğim. Bekle bakalım.
İnek yalamış gibi olacak.
Aynen.
Şöyle yana doğru yap.
Tamam.
Hadi.
Tarakla.
Hadi bakalım.
Böyle.
Evet tara bakalım.
Benimki biraz kolay oldu ya.
Evet Elif'inki zordu değil mi? Elif'in saçları çünkü çok uzundu, o yüzden zordu. Okulda bunun için mi ağladı Elif kardeşin?
Evet.
Okulda Kuzey'le bonus diye dalga geçmişler, bunun için ağlamış arkadaşlar. Şimdi babası bakalım bunun saçını nasıl yapacak <laughs> Berat? Ne yaptın saçını?
İnek yalamış gibi yap.
Ya hayır.
Demek Şaban.
Kuzey baban şu anda...
Ya baba daha da e, bir şey kıvırcık yapma.
Yok yok kıvırcık yapmayacak şimdi, dur. Bekle. Fönle dümdüz yapacak baban, tamam mı?
Öyle mi? Ya ben kız mıyım?
Evet çok... Ay, hayır anneciğim kız değilsin. Niye öyle diyorsun? Şimdi hazırlıyoruz, bekle bakalım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar son hızıyla devam ediyor.
Evet. Memoli oldu.
Evet. <laughs> Şimdi ne geliyor? Kuzey dur dur bitmedi. Ne yapıyorsun? Otur bakalım. Çık yukarıya. Elif de heh. Elif de dikkat etsin. Elif de yardım etsin sana. Çık anneciğim çık, düştün galiba. Dur. Bekle bakalım.
Çık artık.
Hazır mısınız Kuzey Elif? Şimdi Kuzey büyük bir değişime uğrayacak. Hadi bakalım. Bonustan saçları dümdüz olacak. <laughs> Babası Düzleştirecek. Umarım düzleşecek. Düzleşir mi sence Berat?
Bilmem.
Deneyeceğiz arkadaşlar. Şu anda Kuzey'in saçlarını düzleştirmek için uğraşıyoruz Elif. Ben de şöyle arkaya geçeyim bakalım. Resmen erkek berberi açtık evin içine, farkında mısınız? Erkek berberi oldu. Aa, galiba düzeliyor Berat. Bence çok güzel olacak Kuzey. Saçının rengi de güzelleşti biliyor musun? Kuzey şu anda sonucu merak ediyor galiba. Evet, düzleştiriyoruz hala. Elif sence nasıl olacak saçları?
Bence güzel olacak.
Elif de üzüldü ya. Kardeş ağlayınca ama birazcık bir tık güldün gibi. <laughs> Diye güldü. Ama yine de.
Anne biz Elif'le kombi olmuşuz.
Evet, ikinizin de aynı çünkü okuldan geldiniz anneciğim, o yüzden. O yüzden böylesiniz. Baban şu anda senin saçlarını düzleştiriyor Kuzey. Oluyor mu Berat?
Olacak olacak.
Bence de olacak. Bakın arkadaşlar çok tatlı oluyor. Elif sen ne yapıyorsun? Kuzey'in fotoğrafını çekeceğim diyor. <laughs> Hoşuna gitti kardeşi şu anda. Kuzey, Elif arkadaşlarına atsın mı senin resmini? Ne dersin?
Derine gönder.
<laughs> Derine göndersin.
Derine göndereyim mi?
Göndersin mi Kuzey? İzin veriyor musun ablana? Evet veriyor ablası, çekebilirsin. Çok tatlı oluyor Berat. Düzleşiyor biliyor musun? Bağlayacağız mı saçını?
Bağlayacağız.
Evet arkadaşlar, Kuzey'e yeni stil yapıyoruz. Yeni tarz yapıyoruz Elif'le birlikte.
Gönderdim.
Gel.
Arkadan bağla baba, şuradan.
Tamam.
Tamam, arkadan bağlayacak. Bekle bakalım. İlk önce şey olsun. <laughs> Kuzey şu anda Elif de <laughs> sinepini çekmiş. Hadi Kuzey, sonucunu çok merak ediyorum.
Önce şöyle tarayalım.
Ay Berat gerçekten bu çok güzel düzleştiriyor. Sihirli gibi aynı. İlk geldiğinde nasıldı? Şu an nasıl Kuzey? Büyük bir değişime uğradı.
Kuzey'i tanıyamayacaklar.
Evet gerçekten Elif.
Okulunuza yeni çocuk gelmiş diyecekler.
Minik lastik var mı anneciğim sende?
Ben de yok.
Ne yapacağız Berat?
Kullanmıyorum lütfen.
Hiç mi?
Elif'in odasında vardır bence.
Evet git odana bak bakayım lastikle.
Annemgilin odasında vardı o kutuda.
Tamam bir bak da gel hadi aşkım. Ne yapalım biliyor musun? Kuzey'in saçlarını ama böyle de çok güzel bağlamasak da değil mi? Kuzey böyle de çok güzel oldu. Böyle çok...
Merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun? Bekle sonucu.
Yanmıyor değil mi kafan?
Sonucu.
Yok.
Sonuca bayılacaksın Kuzey.
Ne var hadi ya.
Dur az kaldı, bekle bakalım. Baban şu an altlarını düzleştiriyor anneciğim. Heh.
Her yerini düzelteceğiz.
Evet her yerini.
Ya baba yanlara yapma.
Biraz daha bu
Yan, dur annem dur, zaten tekrardan olacak.
böyle olsun sadece.
Aa, hayır Berat böyle olmaz.
Böyle çok güzel oldu.
Ya bak
Bak.
Dur dur olmadı daha, bekle.
ya.
Şaka şaka.
Tekrardan yapıyor baban. Berat Kuzey'in saçları çabuk şekil alıyor değil mi?
Evet.
Çok güzel şekil alıyor. Kuzey çok tatlı oluyorsun. Dur az kaldı anneciğim, bekle. Şimdi diğer tarafa yapalım. Kuzey bu tarafını sevmiyor değil mi? Diğer tarafını seviyor.
Ben düzleştirmek için böyle döndürüyorum.
Evet bir tarafını düzleştiriyoruz anneciğim. Diğer tarafı da düzleşsin. Bekle bakalım. Heh. Hadi bakalım iyice düzleşsin.
Oh, çok güzel olacak galiba Kuzey'in saçları. Arkadaşlar bakın. Düz saç da çok yakışmıyor mu Kuzey'e?
Bakayım.
Bu haline mi bakacaksın? Bak, görebiliyor musun?
Marilyn Manson'a benzedi.
Şimdi. Kuzey kime benzedin?
Haaland.
Çok güzel anneciğim ya. Kuzey'in bütün saçlarını düzleştiriyoruz şu anda. Dümdüz oluyor ve son halini size göstereceğim. Elif de merak ediyor. Elif'cim çabuk gel. Elif galiba toka arıyor bize şu anda.
Sıcak mı oluyor?
Sıcak mı oldu anneciğim?
Gözüne geliyor saçları.
Gözüne geldi. Tamam. Berat düzleşti galiba. Gözüne geliyor. Diğer tarafını alalım şimdi. Dur.
Şöyle yap.
Yapacak yapacak bekle anneciğim.
Tamam böyle yapacağım. Bir de biz gençken böyle yapıyorduk.
Ya Berat.
Aa şeye benzedi. Mustafa, sınıf arkadaşına benzedi.
Kim? Mustafa Kemal'e mi?
Evet aynı Mustafa Kemal.
Kuzey onun gibi oldum. Bakayım bir. Bak bana. Dön bakayım. Dur Berat, ben de bakayım.
Öyle yap, ortadan ikiye ayıralım.
Arkadaşlar bakın, gerçekten Mustafa Kemal'e benzemedim Elif.
Yoktu şey.
Bulamadın mı? Elif bak Kuzey'e kime benzedi?
Oha.
Çok değişti.
Bu kim diyor? Kendini tanıyamadı Kuzey.
Şu anda Kuzey kendini tanımaya çalışıyor. Annem düz saç da ne kadar tatlı oluyor sana. Şimdi baban tekrardan düzeltir. Heh.
Ya baba kıza benzedim.
Yok canım.
Neye?
Kıza.
Dur dur düzeltiyor.
Yok yok. Ne kızı?
Annem çok tatlı oldu. Şöyle çekeyim arkadaşlar.
Lütfen.
Kuzey Elif Berber'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Kuzey ile bonus diye dalga geçerlerse bütün saçlarını böyle düzleştirdik arkadaşlar, bakın. Dön bakalım bana. Şöyle çok tatlı oldun anneciğim, düz saçlı halin. Yerim seni. Şöyle koyalım. Güzel oldun Kuzey. Gördüğünüz gibi Kuzey'in saçlarını sihirle düzelttik arkadaşlar.
Görünmezlik iksiri, bunu içince görünmez oluyorsun.
Tamam ben içeceğim.
Her kimse içmesin, içen gerçekten görünmez oluyor.
Tamam Elif, hadi gel şaklak yumurta oynayalım.
Hadi oynayalım.
Tamam ben yapıyorum ilk.
Seçiyorum.
Seç. Seç.
Otel odasında bulabileceğim bir şey.
Eee kettle.
Kahve.
Eee bardak.
Koltuk.
<laughs> Yastık.
Yatak.
<laughs> Eee koltuk.
Yorgan.
<laughs> Eee <laughs> Elif.
Ee, buzdolabı.
Babamı.
Daha Ya benim uykum geldi.
Hayır.
Biraz uyuyalım.
Tamam benim de uykum geldi.
Bunu da şuraya koyayım.
Görünmezlik iksiri mi? Kuzey ile Elif görünmezlik iksiri bulmuş. Şimdi görürsünüz onu, ben alacağım sizden, ben içeceğim, görünmez olacağım. Ah uyudular. Şuradan gizlice alayım.
Son bir tane kalmış. Şimdi içeceğim. Şuraya saklanayım. Şurada içeyim. Ah! Görünmüyorum. Kuzey ile Elif artık beni göremez. Görünmüyorum. Görünmüyorum. Dur şunları uyandırayım da beni göremeyecekler zaten.
Kim ya? Kuzey çarpıldık falan mı ya?
Uyandırma.
Allah çarptı herhalde.
Beni göremiyorlar. Beni göremiyorlar.
Bir şey yaptım.
Beni göremiyorlar.
Dur şuraya bir şey yapacağım. Ya bu şey. Ya.
Kuzey gel galiba rüya gördük ya.
Bir daha kanka, bir daha yap.
Gel hadi çatlak yumurta oynayalım.
Beni göremiyorlar.
Tamam. Tamam.